Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızdaki kapıya zile basıp kaçma yapacağız. Part 3 zile basıp kaçmanın part 3'ü bu arada. Önce ayakkabıları almamız gerekiyor. Ki belli olmasın. Bunları al. Kapıya not mu bıraksak? Hayır.
Yok.
Bırakmayalım ya. Tamam, şu an içeri aldım kapıları.
Şunu al şunu.
Onu da mı alayım? O kalsın, o kadar da olmaz.
Oğlum o en tehlikelisi zaten.
Ha. Arkadaşlar çekiyorum. Kapıyı üstüne kapattım. Arkadaşlar zile bastık şimdi. Bakalım. Açtılar mı kapıyı? Açmadılar galiba. Yok açmadılar. Yok açtılar da.
Dur dur.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey düşündüm. Bir üst katımıza çıkacağız arkadaşlar. Eymen evde kapının önünde kapı açık bekleyecek. Ben ayakkabılarımı giyeceğim. Üst kata çıkacağım. Üst katta iki tane zile aynı anda basacağım. Sonra direkt ineceğim. Sonra oradaki birinci kapıdaki adamlar sen benim zilime bastın diyecek. İkinci kapıdaki adamlar sen benim zilime bastın diyecek. Veya yaprağı yiyeceğiz. Güvenlikler falan, güvenliklere haber verirlerse yaprağı yeriz. Evet şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ben gidiyorum Eyo. Ama bir dakika. Tam bir şey yok. Sen beni çek 2 dakika. Kapı. Arkadaşlar kameramız böyle. Koşayım şöyle bir.
İyi mi?
İyi iyi tamam.
İyi, tamam.
Tamam ben gidiyorum şimdi arkadaşlar. Tamam ben gidiyorum şimdi. Ayakkabılarımı giyeyim.
Bekliyorum ben.
Kapı açık bekle, tamam mı? Ayakkabılarımı giyiyorum. Üst kata iki tane basacağım, sonra direkt kaçacağım. Arkadaşlar. Evet lütfen kapı kapalı kalmasın lütfen. Kapı açık, kapıda bekle beni. 2 saniyede yapacağım zaten.
İkisine de basacaksın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Üst kattayım. Evet arkadaşlar. Üst kattayız.
Basıyorum. Allah belanı versin. Arkadaşlar yaptım. Yaptım lan. Çok eğlenceliydi. Evet. Ayakkabıyı koyayım. Şimdi videoyu sonunu yapayım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok eğlenceliydi. Acayip eğlenceliydi. Allah'ım. Bu arada hiç sıfır özgüvenim tavanda arkadaşlar. Normalde ben zile basarken çok bekliyordum böyle. Dur bir kapı deliğinden de bakalım. Tamam yok. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.